Bugünkü videomuzda son dönemlere damgasını vurmuş en havalı askeri ve polis cihazlarından bahsedeceğiz. Ama öncesinde küçük bir hatırlatmamız var. Eğer ki hala kanalımıza abone olmadıysanız hemen kanalımıza abone olup videolardan ilk sizin haberinizin olması için de bildirim zilini açmayı unutmayın. Videomuza otonom robot polis aracıyla başlıyoruz. OR3 otonom sürüş özelliğine sahip yeni nesil robot polis aracı. Bu araç sahip olduğu 60 derece HD görüş kameraları, termal görüntü özelliği, lazer tarayıcı, lidar teknolojisi ve SLAM teknolojisi sayesinde şehir sokaklarında devriye atarak yaklaşık 100 metre mesafeye kadar meydana gelen hareketleri algılayabilmekte. Ayrıca OR3 devriye atarken olağanüstü bir durum sezerse harekete geçerek hemen arka tarafındaki gizli bölmesinde saklı olan drone'unu da aktif hale getirmekte. Ardından da farklılık sezilen bölgeyi taramaya ve şüpheli kişiyi yakın takibe almaya başlamakta. Hatta Dubai polisi OR3'ten 100 tane sipariş vermiş. Son dönemde drone kullanımı hemen hemen her yerde arttı. Drone kullanımının artmasıyla beraber bir grup İngiliz mühendis yasak hava bölgelerine sızan dronları vurmak amacıyla yeni bir cihaz geliştirmiş. Bu cihazın ismi ise Skywall 100. 10 kilogram ağırlığındaki bu ağ atıcı omuza yerleştirilerek kullanmakta. Ağını ise sıkıştırılmış gaz yardımıyla fırlatmaktadır. Bu ağ, insansız hava aracını yakaladıktan sonra bir de paraşüt açmakta. Bu yöntem, dronları imha eden radyo dalgaları veya diğer sistemlerden kesinlikle daha başarılı. Menzili ise 100 metre ve 8 saniye içerisinde yeniden ateşlenebilmekte. Ayrıca aygıt, Smart Scope kullanarak otomatik olarak drone'un uzaklığını tespit etmekte ve operatörün hedefe kilitlenmesine de olanak tanımakta. Orduların vazgeçilmezi olacak bu alet çok can yakacağa da benzemekte. Öyle değil mi? Lift Aircraft tarafından geliştirilen kişisel hava aracı Hexa, savunma güçleri için tasarlanmıştır. Kullanmak için pilot lisansına ihtiyaç duyulmayan araç, çoğunluğu karbon fiber malzemeden üretilmiş. Bu açıdan hem hafif hem de sağlam olan hava aracı, havalanmak için gereken gücü 18 adet motordan almakta. Dikey olarak iniş ve kalkış yeteneği bulunan Lift Aircraft Hexa, elektrikli yapıda ve toplam 15 dakika boyunca havada kalabilmekte. Son olarak yarı otonom yapısı bulunan insan taşıyabilen dev drone, pili azaldığı zaman düşme olmaması için de otomatik olarak iniş yapmakta.
Sırada Amerikan ordusunun yeni taşıyıcı insansız kara aracı bulunmakta. Gördüğünüz mobil sistem piyade askerlerin ihtiyaç ve gereksinimlerini karşılamakta. Hunter Wolf'ta tüm detaylar ve özellikler askerler düşünülerek oluşturulmuştur. Ayrıca dingil mesafesi platformun agresif koşullarda bile hareket etmesini sağlamaktadır. Dar ve dik yokuşlar ve hatta ormanlık arazi olmak üzere her türlü arazide rahatça hareket edebilen araç, 1000 kilograma kadar olan kargoyu 120 saat taşıyabilecek bir güce sahip. Şu ana kadar yapılan her testten başarıyla geçen Hunter Wolf, askerlerin daha az yorulurken daha uzun mesafeler kat etmesine de izin verecektir. İster inanın ister inanmayın, bu araç dünyadaki en güçlü isyan kontrol sistemi. Güvenlik güçleri saldırgan bir kalabalığın üstesinden gelmek zorunda kaldığında görev başındakilerin hayatları tehlikeye girmekte. Bozen Riot ise onları güvende tutmak için tasarlanmıştır. Bozen Riot devasa bir hareketli kalkan gibi görünüyor ama aslında 3 parçadan oluşmakta. 3 ton ağırlığında temel yapısı ve göstericileri geri püskürtmek için kullanılan iki su topuna bağlı özel tanklar. Minimum genişliği 4,5 metre ve yüksekliği 4 metre olan kalkan ayarlanabilmekte. Ayrıca oldukça kalın olan kalkan Molotov kokteyllerine ve 7,26 metrelik mermilere bile dayanıklıdır. Ayrıca oldukça kalın olan bu kalkan Molotov kokteyllerine ya da 7,26'lık mermilere bile dayanıklı. Son teknoloji askeri ve polis araçlarından bahsettiğimiz bu videonun sonuna geldik. Peki bu teknolojiler hakkında siz ne düşünüyorsunuz? En başarılısı hangisi?